Hepinize selam ediyorum. Gününüz hayırlı ve bereketli olsun. Bugün de size sosyal medyanın faydalarından bahsetmeye çalışacağım. Çünkü son zamanlarda hoca efendiler hep sosyal medyanın kötülüklerinden bahsediyorlar. Haklılar. Peki kötülüklere düşmemek için ne yapmamız lazım? Özellikle genç kardeşlerimizden çok bu şekilde ne var? Talep var. Şu şekilde yapmamız lazım. Bir kere takip ettiğimiz insanların bir kere İslam'a uygun olması lazım. Uygulamaların İslam'a uygun olması lazım. Ve olumlu kişileri takip edersek onlardan ne yapabiliriz? Faydalanabiliriz. Onların sohbetlerinden, onların öğütlerinden ve onların yazılı ve görsel, mesela Hazreti Ali'den şeyler paylaşılıyor. Hazreti Ömer'den, Peygamber Efendimiz'den, Hazreti Ebubekir'den sözler paylaşılıyor. Onlar ne yapar? Bizde ne yapar? Tesir yapar. Yani sosyal medyayı, artık sosyal medya e, hayatımızın bir parçası. Hemen hemen her birimiz günde birkaç saatini, hatta beş altı saatini ne yapıyor? Sosyal medyada geçiriyor. Bizler de ne yapmamız lazım? Sosyal medyayı çok olumlu bir şekilde kullanmamız lazım. Peki çok mu durmamız lazım? Bu da yanlış. Biraz aza indirmemiz lazım. Ne yapabiliriz aza indirmek için? Kitap okuyabiliriz. Kitap okuma alışkanlıklarımızı geliştirebiliriz. Ailece mesela e, kitap e, okuyup aile e, içi e, dengelerimizi sağlayabiliriz. Bir de gençlerimizin e, özellikle e, ebeveynler tarafından anlaşılmadığını ve horlandığını görüyoruz. Bu da çok yanlış. Bu, bu ne yapıyor? Çocuğu eğer anne baba çocukla kavga ederse çocuk ne yapıyor? Kendi odasına geçip yiyeceği haltı daha rahat yiyor. Bu da yanlış. Çocuğumuzu dinlemeye çalışacağız, anlamaya çalışacağız, onunla vakit geçireceğiz. Onunla daha çok nasıl vakit geçirebilirim? Bunların planını yapacağız. İnşallah bu konuştuklarımızı önce ben, sonra da dinleyen herkes e, gerçekleştirebilir. Ve çok bozuk olan uygulamalara da girmeyin. Çünkü kendinizi koruyamazsınız. Allah korusun bir, iki, üç bir alışırsınız o kötülüklere. Hayatınız mahvolur. Allah'tan uzaklaşırsınız. Bu sefer Allah'tan uzaklaşanın da imtihanı ağır olur. Allah korusun e, vesveselere düşer, sıkıntılara düşer. Sıkıntıya düşmenizi biz istemeyiz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.